Slovenya'da düzenlenen EuroBasket iki bin on üçte Litvanya ile Fransa arasındaki final maçı nefesleri kesti. Stožice Arena'da oynanan karşılaşmanın ilk çeyreğini Litvanya yirmi iki on dokuz önde tamamladı. İkinci çeyrekte Nicolas Batum'la direksiyonu eline alan Fransa soyunma odasına elli otuz dörtlük avantajla girdi. Maçın ikinci yarısına da iyi başlayan taraf Fransa'ydı. Üçüncü periyotta Fransa adına sahneye çıkan Boris Diaw attığı üçlüklerle farkı on sekiz sayıya kadar yükseltti ve karşılaşmanın final periyoduna Fransa altmış sekiz elli önde girdi. Son periyotta Fransa'nın finale çıkmasında büyük pay sahibi olan Tony Parker, Litvanya'nın farkı eritmesine izin vermedi ve Fransa Litvanya'yı seksen altmış altı yenerek tarihinde ilk kez Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Fransa'nın N B A patentli yıldızı Tony Parker EuroBasket iki bin on üçün en değerli oyuncusu seçildi. Nicolas Batum ise on yedi sayı ve on reboundla takımın en skoreriydi. Litvanya cephesinde ise Fenerbahçe Ülker forması giyen Linas Kleiza'nın yirmi sayısı farkı engelleyemedi. Karşılaşmanın ardından madalya töreni düzenlendi. Turnuvayı üçüncü tamamlayan İspanya bronz madalyada kaldı.